Aşağıdaki metinde Doktor Eric Berg ile Profesör Doktor Canan Karatay'ın paylaştıkları ortak bilgileri, benzer yaklaşımları, benzer teşhis tedavi yöntemlerini ve tavsiyelerini tek bir çerçevede derledik. Her iki uzmanın da kendi alanlarındaki tecrübeleri sonucunda vurguladıkları temel ilkeler, beslenme alışkanlıkları, çevresel toksinlerden korunma yöntemleri ve sağlıklı bir yaşam için dikkat edilmesi gereken pek çok noktada benzer düşüncelere sahip oldukları görülmektedir. Metin, teşhis, tedavi ve tavsiye başlıklarını harmanlayarak detaylı bir anlatım sunmaktadır. Bir. Giriş, sağlık yaklaşımının ortak temelleri hem Doktor Eric Berg hem de Profesör Doktor Canan Karatay, vücudun bütüncül holistik bir yaklaşımla değerlendirilmesi gerektiğini önemle vurgulamaktadırlar. Bu bütüncül yaklaşım, tek bir semptomun veya tek bir laboratuvar değerinin incelenmesiyle sınırlı kalmadan metabolik durumun, hormon dengesinin, beslenmenin, yaşam tarzının ve çevresel faktörlerin hep birlikte ele alınmasını gerektirir. İki uzman da sağlık problemlerinin çoğunda ister yüksek tansiyon, ister tiroid sorunları, ister insülin direnci olsun, temel nedenlerin çoğunlukla modern yaşam alışkanlıkları, yanlış beslenme, hareketsizlik ve toksik çevresel etmenler olduğunu belirtmektedir. Bu iki uzman, sağlıklı bir metabolizma için doğru miktarda mineral, özellikle sodyum, potasyum, iyot, magnezyum ve B alımının önemine dikkat çeker. Doktor Berg tipik olarak potasyum eksikliğinin pek çok problemi tetiklediğini, doğru oranda sodyum ve potasyum dengesinin sağlanmasını yüksek tansiyon dahil olmak üzere birçok sıkıntıyı hafifletebileceğini söylerken Profesör Doktor Canan Karatay ise özellikle iyot eksikliği, ağır metal toksin yükleri, aşırı deterjan ve çamaşır suyu kullanımı gibi faktörlerin tiroid fonksiyonlarını bozduğunu belirtir. Her ikisi de kimyasal katkı maddelerinden, rafine şekerden, fazla karbonhidrat yükünden ve işlenmiş gıdalardan mümkün olduğunca uzak kalınması gerektiğinin altını çizer. Ortak noktalarından biri de korkmadan tuz tüketmek fikridir. Ancak burada kastedilen tuzun endüstriyel rafine tuz olmadığı vurgulanmalıdır. Doktor Berg deniz tuzu veya mineral yönünden zengin özel tuzları önerirken, Profesör Doktor Karatay da kristal kaya tuzu veya mineral bakımından daha zengin doğal tuzların daha sağlıklı olduğuna işaret eder. Her iki uzman tuzu tamamen kesmenin vücutta insülin direnci dahil pek çok metabolik bozukluğa zemin hazırlayabildiğini belirtir. Ek olarak her iki uzman vücudun dengesini korumak için tek bir besinin sihirli değnek olmadığını vurgular. Örneğin sadece muz yiyerek ya da tek tip bir sebze tüketerek potasyum veya başka mineralleri yeterince alamayacağımızı söyleyen Doktor Berg, günde en az yedi kase sebze, salata gibi besinler tüketilmesinin öneminden söz eder. Profesör Doktor Karatay da benzer biçimde doğal beslenmenin ve yeterli mineral alımının, örneğin iyot gibi hayati elementlerin eksikliğini gidererek tiroid dahil tüm metabolik süreçleri dengeleyebileceğini söyler.
Ortak teşhis yaklaşımları her iki uzmanın da dikkat çektiği temel yaklaşım belirli bir hastalığın, örneğin yüksek tansiyon, Hashimoto, hipotiroidi, insülin direnci ve b her zaman derinlemesine incelenmesi gerektiğidir. Basit tetkiklerle veya yalnızca semptomlara bakarak hızlıca ilaç yazmak genellikle sorunun kaynağını çözmek yerine geçici olarak baskılamak anlamına gelebilir. Dolayısıyla teşhis aşamasında şu noktalara vurgu yapılır. Geniş laboratuvar analizi. Doktor Berg, sodyum ve potasyum dengesine bakılmasını, böbrek fonksiyonlarının ve kan değerlerinin özellikle insülin, kan şekeri, H B A bir C ve B detaylı analizini tavsiye eder. Yüksek tansiyon hastalarının gerçekten tuz fazlasından mı yoksa potasyum eksikliğinden mi muzdarip olduklarını anlamak için elektrolit dengesine dikkat edilmelidir. Doktor Karatay, tiroid hormonlarının kapsamlı incelenmesini T S H, serbest T üç, serbest T dört, anti-T P O, anti-T G gibi antikor düzeyleri ve aynı zamanda D vitamini, B on iki, ferritin gibi kritik besin element seviyelerine bakılmasını önerir. Ayrıca iyot eksikliği olup olmadığını anlamak için idrarda iyot testleri gibi ek testlerinde yapılabileceğini hatırlatır. İnsülin direncinin değerlendirilmesi. İki uzman da birçok vakada yüksek tansiyonun asıl nedeninin insülin direnci olabileceğini ifade eder. Özellikle Doktor Berg, insülin düzeyinin vücuttaki sodyum tutulumunu artırdığını ve dolayısıyla karbonhidrat ağırlıklı beslenen kişilerde hem sodyum tutulumu hem de potasyum eksikliğinin aynı anda ortaya çıkabildiğini anlatır. Profesör Doktor Karatay da benzer şekilde insülin direncinin karaciğerde T dört'ün T üç'e dönüşümünü engelleyerek hipotiroidi benzeri tablolara yol açabileceğini, bu nedenle kan şekerinin, insülinin ve karaciğer fonksiyonlarının beraber takip edilmesi gerektiğini belirtir. Çevresel toksin ve yaşam tarzı değerlendirmesi. Doktor Berg, yüksek miktarda rafine karbonhidrat tüketiminin yanı sıra vücutta enflamasyonu tetikleyen herhangi bir toksik etmen veya mineral dengesizliğinin sağlık problemlerini derinleştirebileceğini söyler. Profesör Doktor Karatay ise özellikle çamaşır suyu klorür, diş macunları florür, bazı temizlik ürünleri bromür gibi maddelerin iyot reseptörlerini tıkadığı tezini yineler. Hashimoto veya nodüllü tiroid vakalarında bu maddelere çok sık maruz kalmanın iyot kullanımını engellediği vurgulanır. Gluten ve gıda hassasiyetlerinin ele alınması. Doktor Berg doğrudan gluten konusuna çok detaylı girmese de rafine karbonhidratların ekmek, makarna ve tüketilmesinin insülin direncine katkısını sıklıkla anlatır. Profesör Doktor Karatay ise gizli gluten hassasiyeti durumuna dikkat çekerek Hashimoto veya tiroid nodülü vakalarının bazılarında glutenin Rol oynayabileceğini, piyasada bakılan testlerin sınırlı sayıda gluten çeşidini tespit ettiği için hatalı negatif sonuçların çıkabileceğini söyler. Bu teşhis sürecinde uzmanlar sadece kan tahlil sonuçlarına bakıp karar vermek yerine hastanın yaşam tarzı, beslenme alışkanlıkları, günlük hareketliliği, maruz kaldığı kimyasallar gibi faktörlerin de sorgulanmasının şart olduğunu savunmaktadır. Tedavi, altta yatan sebeplere yönelik çözümler. Her iki uzmana göre de tedavi çoğu zaman kök nedene yönelmekle başlamalıdır. Yani yüksek tansiyonu olan birine direkt diüretik vermek veya tiroid hormonu düşük çıkanı hemen sentetik hormon ilavesi yapmak yerine ilk önce bu soruna hangi mekanizmaların yol açtığı araştırılmalıdır. üç nokta bir Beslenmenin düzeltilmesi, rafine karbonhidratları azaltmak. Doktor Berg, yüksek insülin seviyelerini düşürmek için rafine şeker ve nişastalı gıdalardan uzak durulmasını önerir. Çünkü yüksek insülin sodyum tutulumunu artırmakla kalmaz, aynı zamanda potasyum yetersizliğine ve dolayısıyla tansiyon yükselmesine katkıda bulunur. Profesör Doktor Karatay da şeker ve onun vücutta toksik etkilere yol açabileceğini, ekmek yemeden doymuyorum anlayışının sağlıksız olduğunu savunur. Özellikle Hashimoto gibi otoimmün süreçlerde şeker ve glisemik yükü yüksek gıdalar inflamasyonu besleyebilir. Mineral dengesini sağlama tuz, potasyum, iyot. Doktor Eric Berg tuz tüketiminden korkulmaması gerektiğini, esas meselenin düşük potasyum olduğunu sıklıkla vurgular. Günde dört bin yedi yüz miligram kadar potasyum alınması gerektiğini, ancak tipik bir beslenme düzeninde bu miktara ulaşmanın zor olduğunu söyler. Kişilerin günde altı yedi kase sebze veya salata yiyerek, ek olarak potasyum içeriği yüksek elektrolit destekleri kullanarak bu açığı kapatmalarını tavsiye eder. Ayrıca Baja Gold gibi daha düşük oranlı sodyum klorür içeren ve çok sayıda mineral barındıran tuzlardan yararlanılabileceğini belirtir. Profesör Doktor Canan Karatay, uzun yıllardır kaya tuzu veya gerçek kristal tuz tüketiminin önemine değinir. Özellikle rafine tuzun sodyum klorür dışındaki yararlı mineralleri barındırmadığını, vücudun tam aksine mineral dengesini bozduğunu belirtir. Tiroid sorunlarında iyot eksikliğinin temel faktörlerden biri olduğunu, iyi kaynaklardan deniz ürünleri, iyotlu besinler veya hekim kontrolünde destekler alınacak iyotun tiroid sağlığı için gerekli olduğunu söyler. Aynı zamanda tuzu tamamen kısıtlamanın böbrekler üzerindeki yükü ve insülin direncini artırabileceğinin altını çizer. Antiinflamatuar gıdalar ve doğal besinler. Doktor Berg de Karatay da iltihapla enflamasyon mücadelede doğal gıdalara ağırlık verilmesini savunur. Doktor Berg, bol sebze ve düşük şekerli meyvelerle birlikte yüksek kaliteli protein kaynaklarını önerir. Profesör Doktor Karatay ise kemik suyu çorbaları, zeytinyağı, tereyağı, yumurta, peynir, zeytin gibi geleneksel ve işlem görmemiş ürünleri tavsiye eder. Aynı zamanda kışın taze sebzeleri tüketmenin ve mevsiminde beslenmenin önemini vurgular. üç nokta iki Yaşam tarzı değişiklikleri, toksinlerden kaçınma. Doktor Berg, çevresel toksinlere açıkça değinmese de işlenmiş gıdaların ve rafine karbonhidratların vücuttaki inflamatuar etkisine dikkat çeker. Profesör Doktor Karatay, deterjan, çamaşır suyu, yetersiz havalandırılmış ev ortamı, yangına dayanıklı kimyasallarla işlenmiş tekstiller, diş macunlarındaki florür ve konuları sıklıkla gündeme getirir. Bu kimyasalların halojen grubu elementler olan iyot reseptörlerini bloke ettiğini ve tiroid bezini yavaş yavaş hasara uğrattığını söyler. Hashimoto hastalığı veya hipotiroidi vakalarında bu tür maddelere yoğun maruziyetin varlığına sıklıkla rastlanır. Dolayısıyla temizlik konusunda doğal alternatiflere yönelmek, evleri sıkça havalandırmak, fazla deterjan kullanımından kaçınmak gibi basit önlemlerin bile tiroid sağlığını olumlu etkileyeceğini belirtir. Stres yönetimi ve uyku düzeni. Stresli yaşamın kortizol hormonu üzerinde yarattığı etki insülin direncini kötüleştirebilir ve tiroid dengesini bozabilir. Her iki uzman da yaşam temposunu yavaşlatmak, kaliteli uyku ve düzenli egzersiz gibi genel sağlık prensiplerini destekler. Profesör Doktor Karatay, erken saatte yatıp erken kalkmanın hormon dengesini düzenleyebileceğini, güneş ışığından yararlanmanın D vitamini sentezi hayati olduğunu özellikle vurgular. Fiziksel aktivite ve açık hava. Doktor Berg, insülin direncinin çözümünde haftada birkaç kez yapılan tempolu yürüyüş, direnç antrenmanları, aralıklı oruç gibi yöntemleri hastalara önerir. Kan şekerini stabilize etmenin yalnızca diyetle değil, aynı zamanda düzenli hareketle desteklenmesi gerektiğini savunur. Profesör Doktor Karatay, taze hava almanın ve hatta deniz kenarında yürümenin daha fazla iyot soluma ihtimali ve vücut açısından yararlı olabileceğini belirtir. Her sabah veya akşam üzeri hafif yürüyüşlerle dolaşmak, dolaşımı ve lenfatik sistemi canlı tutar, aynı zamanda stresi azaltır. üç nokta üç Gerekirse medikal destek. Doktor Berg çok özel durumlarda, örneğin ileri safhadaki böbrek sorunları veya çok yüksek tansiyon, doktor kontrolünde ilaç kullanımına karşı olmadığını ancak ilaçların geçici bir çözüm sunduğunu söyler. Asıl çözümün beslenme, takviye ve yaşam tarzı değişikliğinden geçtiğini daima yineler. Profesör Doktor Karatay, gerekliliği varsa tiroid hormon ilaçlarının kullanılmasını reddetmez. Ancak ömür boyu ilaç kullanımına mahkum olma fikrinin de sorgulanması gerektiğini savunur. Eğer kişi çevre toksinlerini, beslenmesini ve eksik mineral vitaminleri düzelterek vücuduna uygun şartları sağlarsa tiroid fonksiyonları kısmen de olsa normalleşebilir. Bu da ilaç dozlarının azaltılabilmesiyle sonuçlanabilir. dört.
Tavsiyeler, gündelik hayata uygulanabilir öneriler. Her iki uzman da koruyucu hekimlik prensibini destekler. Yani sorunlar büyük boyutlara ulaşmadan basit önlemler ve beslenme yaşam tarzı düzenlemeleriyle sağlığın korunabileceğini savunurlar. Ortak tavsiyeler şöyle özetlenebilir. Doğru tuz seçimi ve yeterli miktarda tüketim. Tuzu kesmek tabiri her iki uzman tarafından da eleştirilir. Fazla sodyumun elbette zararlı olabileceği durumlar vardır. Ancak vücut için çok önemli olan mineralleri sodyum, klorür, potasyum, magnezyum ve B yok sayıp tamamen kısıtlamak sakıncalıdır. Mümkünse deniz tuzu, kristal kaya tuzu, Himalaya tuzu gibi doğal mineralleri içeren tuzlar tercih edilmelidir. Doktor Berg özel bir tuz olan Baja Gold'u örnek verip daha düşük sodyum klorür oranı ve zengin mineral profil sayesinde vücudu destekleyebileceğini ifade eder. Potasyum ve diğer mineralleri artırma. Günümüzde çoğu insan potasyumu yeterli düzeyde almadığı için tansiyon, kas krampları, yorgunluk, kalp ritmi sorunları gibi belirtiler yaşayabilir. Doktor Berg günde yaklaşık dört bin yedi yüz miligram potasyum ihtiyacından söz eder ve bunu altı yedi kase sebzeyle desteklemenin gerekli olduğunu dile getirir. Sebzelerin yanı sıra avokado, kuru yemişler, fındık, badem, ceviz, baklagiller ve bazı meyveler örneğin muz potasyum yönünden katkı sağlayabilir. Fakat yalnızca muzla karşılanması hem şeker yükünü artırır hem de yeterli miktarda potasyum elde etmeyi zorlaştırır. İyot takviyesi ve tiroid sağlığı. Profesör Doktor Karatay, tiroid için çok önemli olan iyotun, klorür, florür, bromür gibi kimyasalların yoğun kullanımından dolayı engellendiğini belirtir. Evde çamaşır suyu kullanımını mümkün olduğunca minimal düzeye indirmek, florürlü diş macunu kullanmamak, deterjanlarda daha doğal ürünlere yönelmek önemlidir. Vücudun iyot eksikliğinin giderilmesi için hekim kontrolünde iyot damlası, deniz ürünleri veya iyotça zenginleştirilmiş besinler kullanılabilir. Glutenden uzak durma kısıtlama özellikle tiroid sorunlarında. Günümüzde birçok insan gluten duyarlılığı yaşadığını bilmeden gluteni yoğun olarak tüketmektedir. Ekmek, makarna, paketli ürünler ve B. Hashimoto veya hipotiroidisi olan bireylerin bir süre gluten yükünü azaltmaları semptomlarda düzelme sağlayabilir. Doktor Berg doğrudan gluteni kesin demez ancak rafine karbonhidratlardan uzak durulmasını ister. Karatay ise kronik tiroid hastalarında gluten yükünü azaltmakla belirgin iyileşme kaydedilebildiğini söyler. Yüksek karbonhidratlı diyetlerden kaçınma ve insülin direnciyle mücadele. İki uzman da fazla karbonhidratın insülin direncine yol açtığını, bunun da tansiyon, kolesterol, trigliserit, karaciğer yağlanması ve tiroid sorunlarını beslediğini anlatır. Dolayısıyla beyaz ekmek, şeker, paketli atıştırmalıklar, aşırı meyve suyu tüketimi gibi yüklerden uzaklaşmak elzemdir. Ayrıca az öğün yeme, aralıklı oruç, intermittent fasting, ve düşük glisemik indeksli gıdalarla beslenme gibi metotlar hem Doktor Berg hem de Karatay tarafından desteklenir. Doğal besinlerle bağışıklığı güçlendirme. Kemik suyu, paça çorbası, doğal yumurta, ev yapımı yoğurt, turşu, zeytinyağı gibi geleneksel gıdalar her iki uzman tarafından da önerilir. Bunların probiyotik antiinflamatuvar etkileri yanında mineral ve vitamin desteği de yüksektir. Özellikle kış aylarında mevsim sebzelerini lahana, pırasa, kereviz, turp, havuç ve be tüketmek vücudun savunma sistemini güçlendirir. Takviye ve vitaminler. Doktor Berg kaliteli bir elektrolit takviyesinin ve D vitamini, K iki vitamini gibi desteklerin öneminden söz eder. Metabolik süreçleri dengelemek adına eksik olduğu kan tahlilleriyle doğrulanan vitamin ve minerallerin dışarıdan alınması yardımcı olabilir. Profesör Doktor Karatay da sıkça D vitamini, B on iki, selenyum, magnezyum gibi elementlerin eksikliğinin hem bağışıklık sistemi hem de tiroid fonksiyonlarını bozabileceğine işaret eder. Çevre koşullarının iyileştirilmesi, mümkün olduğunca her gün evi havalandırmak, açık havada yürümek, deniz kenarında dolaşmak, bağışıklık ve tiroid sağlığına olumlu etkileri olan basit alışkanlıklardır. Temizlik yaparken kimyasal yükü az ürünlere yönelmek, çamaşır sularını ve güçlü deterjanları sürekli ve aşırı miktarda kullanmamak, uzun vadede tiroid bezinin iyileşme şansını artırabilir. Stres yönetimi ve psikolojik denge. Yoğun stresin kortizol ve dolaylı olarak insülin dengesi üzerinde olumsuz etkisi vardır. Hem Doktor Berg hem de Profesör Doktor Karatay, yoga, meditasyon, tempolu yürüyüş, yaratıcı hobi faaliyetleri ya da sevdiklerinizle zaman geçirmek gibi yöntemlerle stresin azaltılmasını hem ruhsal hem bedensel sağlığın olmazsa olmazı olarak görür. Uyku ve biyolojik ritim. Kaliteli uyku hormonların düzenlenmesinde esastır. Gece erken yatıp sabah erken kalkmak vücudun sirkadiyen ritmine uygun çalışmasına imkan verir. Derin uyku sırasında bağışıklık hücreleri yenilenir, insülin duyarlılığı artar ve leptin, ghrelin gibi iştah hormonları dengeli çalışır. beş. Özet ve sonuç değerlendirmesi. Doktor Eric Berg ve Profesör Doktor Canan Karatay'ın önerileri farklı noktaları vurguluyor gibi görünse de özünde aynı temele oturur. Vücudun doğal dengesini bozmamak, bu dengeyi beslenme ve doğru yaşam alışkanlıklarıyla korumak. Ortak görüşler, temel fikirler. Tuz düşman değildir. Ancak rafine tuz yerine doğal, mineral açısından zengin tuzlar tercih edilmelidir. Potasyum ve diğer minerallerin eksikliği özellikle yüksek tansiyon veya ödem sorunlarında göz ardı edilmemelidir. İnsülin direnci modern hastalıkların temel tetikleyicilerinden biridir ve bunun sebebi yüksek karbonhidrat tüketimi, sık öğünler ve hareketsiz yaşam tarzıdır. Yeterli iyot alımı ve kimyasal halojen maddelerle klor, flor, brom aşırı temastan kaçınmak tiroid bezinin sağlıklı çalışması için kritiktir. Gluten, rafine şeker ve paketli gıdalar gibi inflamasyonu tetikleyen veya metabolik dengeyi bozan ürünlerden uzak durmak, özellikle tiroid rahatsızlıkları ve insülin direnci durumlarında önem taşır. Doğal geleneksel besinlere yönelmek, mevsiminde sebze meyve tüketmek ve kan değerlerine göre D vitamini başta olmak üzere eksikleri gidermek gereklidir. Günde en az altı yedi kase sebze tüketmek Doktor Berg'in potasyum önerisi veya en azından bol lif içeren, kan şekerini stabil tutan bitkisel gıdalara ağırlık vermek sağlıklı bir metabolizma için esastır. Teşhis ve tedavide semptomlara bakarak aceleci ilaç kullanımına yönelmek yerine geniş kapsamlı tetkik ve yaşam tarzı çevre değerlendirmesi yapılmalıdır. Altta yatan insülin direnci, hipotiroidi, vitamin mineral eksikliği, gluten hassasiyeti, yoğun toksin maruziyeti gibi faktörler tek tek çözüme kavuşturulmalıdır. Uzun vadede ilaç dozlarını azaltmak veya bazen tamamen bırakmak mümkün olabilir. Ancak bu ancak beslenme ve yaşam değişikliklerinin istikrarlı uygulanmasıyla gerçekleşir. Gündelik hayat tavsiyeleri: haftada birkaç kez sağlıklı ve hareketli egzersiz, stresten uzaklaşma yöntemleri, derin uyku ve düzenli güneş ışığı herkes için geçerli temel sağlık anahtarlarıdır. Evde kullanılan temizlik maddelerini en aza indirme, havalandırma, kimyasal kokuları azaltma gibi küçük fakat etkili değişiklikler özellikle tiroid sağlığı açısından faydalıdır. Öğün sayısını azaltmak, mümkünse aralıklı oruç prensibini denemek, örneğin on altı saatlik açlık, sekiz saatlik yeme aralığı insülin direncini kırmada etkili olabilir. Kemik suyu, fermente gıdalar, zeytinyağı, tereyağı, yumurta, balık, çiğ kuru yemişler, yoğurt ve peynir gibi kaliteli protein ve yağ kaynaklarını barındıran geleneksel Türk mutfağı ögeleri hem Berg hem de Karatay'ın doğal beslenme anlayışıyla uyumludur. Sonuç olarak Doktor Eric Berg ve Profesör Doktor Canan Karatay'ın sağlık görüşlerinin kesiştiği en belirgin nokta, tüm metabolik problemlerin kökenine inmek ve yaşam tarzını bu kökeni düzeltmeye hizmet edecek şekilde yeniden tasarlamaktır. Kilo vermek, tansiyonu düzeltmek, tiroid fonksiyonlarını iyileştirmek, kan şekerini dengelemek ve hedeflerin tümünde sebebi ortadan kaldırmak semptom söndürmekten daha kalıcı ve sağlıklı sonuçlar verir. Her iki uzman da bütüncül yaklaşımlarının temelinde şu vurguyu yapar: Kendinizi dinleyin, vücudunuzu gözlemleyin ve küçük belirtileri ciddiye alın. Besin desteği kadar çevresel toksinlerden arınma ve stres yönetimi de önemlidir. Tek tip mucize bir besin ya da takviye yoktur. Önemli olan yeterli çeşitlilikte doğal gıda almak, kimyasallardan kaçınmak ve sağlıklı rutinler oluşturmaktır. Böylece teşhis altta yatan mekanizmaları ve eksikleri saptamak, tedavi kök sebepleri hedeflemek ve tavsiye uzun vadede sürdürülebilir sağlıklı alışkanlıklar Kazanmak aşamalarında bu iki uzmanın birbirini tamamlayan yaklaşımlara sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Her ne kadar Doktor Eric Berg daha çok insülin direnci, potasyum sodyum dengesi ve düşük karbonhidrat yaklaşımı üstünde duruyorsa da Profesör Doktor Canan Karatay'ın iyot eksikliği, toksik maddeler, vitamin mineral dengesi ve geleneksel beslenme konusundaki anlatımlarıyla birleştiğinde geniş kapsamlı bir doğal sağlık modeli ortaya çıkar. Bu model, evrensel sağlık prensipleriyle günlük hayatta uygulanabilir pratik çözümleri birleştirmektedir. Özetle her iki uzman da hastalık değil, hasta var ilkesini benimseyerek kişiye özel ve bütüncül bir anlayışla hareket edilmesini önermektedir. Öncelik beslenme ve yaşam tarzının düzeltilmesi, kimyasal toksinlerin azaltılması, vitamin mineral eksikliklerinin giderilmesi ve stres yönetiminin sağlanmasıdır. Bu adımların tutarlı şekilde uygulanması halinde ilaca bağımlılığı azaltmak ve gerçek anlamda sağlıklı bir bedene kavuşmak çok daha mümkün olacaktır.